Sayın izle. Yalnız gündüz değil. <laughs>
Akşam oluyor hadi.
Akşama doğru. Tamam. Evet, iyi akşamlar sayın seyirciler. Ee, Gris Saç Bakım setlerinin sponsorluğunu yaptığı Kardeşçiğim Firarda programına hoş geldiniz.
Firarda.
Bu hafta sayın seyirciler İtalya'nın Hanimiş kentindeyiz. İtalya'nın Hanimiş kenti görmüş olduğunuz üzere adeta Balabay'ı andırıyor. <laughs> Etrafımıza baktığımızda İtalya'da değil de Belapais'te olduğumuzu hissediyoruz. Bu zeytin ağaçlarımızın tıpkısının aynısını İtalya'da göreceğimiz hiç aklımıza bile gelmeyen tek ayrıntıydı sayın seyirciler. Ayrıca karşıda görmüş olduğumuz e, bilinmedik bir evin e, duvarındaki Elvan markası bize Türklerin gücünü her yerde şey ettirttiğini, cereyan ettirttiğini gösteriyor sayın seyirciler. O muz ağacına ne olduğunu sorarsanız boş verin, hamımızın dileği olsun. Ee, rüzgardan koptu. Yanlış anlaşılmasın, rüzgardan koptu. Sokakta insan yok sayın seyirciler. iki üç kabakla birlikte programımızı sürdürmek zorundayız. Belki birkaç tav, birkaç turist. Ben de açık ayaklarımı çekiyorsun. Belki birkaç e, İtalyan turist arkadaşımız gelir de hani üstündeki kaçaymış, bunu nereden aldıydın, ne yapacaktın diye sorarız. Kameraman arkadaşımız eğleniyor sayın seyirciler. Ee, gelen arkadaşımıza e, eminim gözlüğü olacaktır o gelen arkadaşın, içimi öyle doğdu. Neyi nereden aldı, kaç aldı hemen soracağız. Ee, kamera devri teslim yapıyor. Eleman eksikliğinden kusura bakmayın sayın seyirciler. Allah Allah. Hatlarda bir sorun var.
Biz kendimizi çekelim.
Kesin yaptım. Aman Allah'ım. İşte İtalya'nın yerli halkından bir turist arkadaşımız geliyor. Salve, salve sayın arkadaşım. Müziği kesin. Evet, salve sayın üstüme geliyor geri zekalı. Salve.
I mio amore Rosa.
Ne diyorsun hemşire? Ne diyor? Tercümanımız yok mu?
I mio amore Rosa.
Ha? Aa, adı pembeymiş. Evet sayın seyirciler. E, sevgili İtalyan arkadaşımızın adı pembeymiş. E, salve sayın Rosa. Salve.
Yes.
Allah Allah. İngilizce ve İtalyanca birbirine girmiş durumda sayın seyirciler. E, salve.
Do you speak English?
Yes, yes, fluently. I like English. I can speak English.
I am Italiano. My name's Rosa.
Oh. Anladık. Rosa olduğunu anladık. Ha, hemen sayın seyircilere soralım. Üzerindekini kaça nereden almış? Ee,
Dartina la barba.
ne diyorsun lan? Arkadaşlar ee, tercüman yok mu? O kağıtta mı yazar Türkçeleri o? İtalyancaları.
Allah Allah, yürü git diyor. Aa!
I will da Rosito bastardo. <laughs>
Ben de memnun oldum. <laughs> Ben de memnun oldum. Hanımefendiciğim. Ee, when did you uh, buy this? Uh, how much is it? This one. How much is it? Kaç aldın lan?
Due tio problema.
Lan geri zekalı İngilizce biliyor muyum diye sordum. İtalyanca konuş. Ne biçim insansın ya? Kaça? How much is this? How much is this cold jacket for cold weathers? How much is this?
Porti di bastardo.
Ya bir bastarda bir fucking bastardlıktır. Nedir bu arkadaşım? Yalnız kedi eve girdi hadi. <laughs> ee, evet sayın seyirciler. How much is it? What, what's the cause of this? What?
Benim gecelik yüz dolar. <laughs>
Ha evet sayın seyirciler. Ee, gecelikler ucuzmuş burada. yüz dolara gecelik varmış diyor.
Bir gece yüz dolar bastardo.
Yürü git sapık, ne biçim turistin, Allah cezanı vermesin. Evet evet gecelikler yüz dolarmış. Çok iyi. Sente ne derler ona? Sentetikmiş. Öyle bir şeymiş. Evet arkadaşım. Can you speak English?
Yes.
Yes. Oh yes da ne bok yeme. You speak Italianish with me.
Aa, ben yeni öğreniyor İtalyano. Çok iyi Türkçe konuşuyor. Üstelik Kıbrıs şivesiyle.
Oh, İtalya'da Kıbrıslıca konuşan bir İtalyan'a rastladık sayın seyirciler. Çok çok flash flash.
Bizim mallar Rum malı.
Aman Rummuş. Ne Rum malı sayın seyircim? Lerimiz. Ne Rum malı? Kim?
Burası Kıbrıs gibi işgal bölge. İtalya'nın hanimiş kenti.
Evet sayın seyirciler, çok zeki bir turist arkadaşa rastladık. Tarihsel bilgisi olan, çok çok iç açıcı konuşan bir arkadaşa rastladık. Ağzıma giriyorum hemşire. E, get, get out of here. E, şey. Pardon. What's your job? İşiniz, mesleğiniz?
Bastard.
Eee bastard fabrikasında çalışıyor herhalde. Sürekli bir bastardtır gidiyor sayın seyirciler. Ee, anlamadım ki derdin nedir hemşerim. Gazete mi okuyorsun? Newspaper.
My cento dolar e nute singara yüz dolar.
Arkadaşım evet ben anladım, bu turistin derdi yüz dolar. Ha, üstündekiler yüz dolar. Evet.
Hayır, sikiyor dolar.
Zeytin ağaçlarına dönelim sayın seyirciler.
Senin kameraman veriyor yüz dolar beni sikiyor. <laughs>
Evet, evet adeta bir Türk mahallesindeyik. Ee,
Dur çekelim de izleyelim.
bir dakika dur be. Allah! Arçelik!
<laughs>
İtal... Lanet olsun İtalya'da Arçelik. Aa!
Manyak zaten İtalyanlar yapar çeliği.
Sus be. Hızır! Aman Allah'ım! Evet sayın seyirciler, gözlerime değil başka bir şeyime de inanamıyorum. Çünkü her yerde Türk markalar görüyoruz. Sanki de İtalya'nın Hanimiş kentinde değil, adeta Belapais'in neredeymiş sokaklarındayız.
Neredeymiş değil hani mi?
Ee, kamera el değiştiriyor. Ben biraz daha ortalık hakkında konuşacağım.
Bekle iki dakika yapalım.
Üstüne